Selamünaleyküm anneciğim.
Aleykümselam canım.
Lan! Lan bu ne lan? Oğlum annem nerede lan? Anamı öldürdün de yerine mi geçtin? Oğlum senin ne biçim fantezilerin var lan? Hain kur!
Oğlum ne yapıyorsun ya? Bıraksana çocuğu.
Akşam mantıyı kaşıkladığını görmeyeyim ama. Tabii lan, saçımız dökülmesin diye bağladık bunu.
Gel, gel, gel. Vallahi her işi bir bilenden öğreneceksin. Bu Atilla oğlum bana Kayseri mantısı yapmayı öyle güzel öğretti ki baksana şunlara.
Esas siz nasıl o kıymaları aynı oranda ayarlıyorsunuz ya? İnanılmaz bir kabiliyet. Şuna bak. Her birini tartsan aynı eşitlikte çıkacak. Müthiş bir takım çalışması.
Oğlum çık lan artık hayatımızdan. Saçını kestim karabasanı.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Allah Allah! Hem bir işin ucundan tutmuyorsun hem de iş yapana salça oluyorsun. Kalk git bize çay koy. Benim burkumuz kırıldı ya. Bir dinlenelim, çay içelim. Terbiyesiz.
Biz işimizi bitirelim. Rahat rahat çayımızı içeriz anneciğim.
Lan Kıvırcık sen gelsene benimle bir içeri. Gel gel.
Bak bir şey yapma çocuğa.
Ya ne yapacağım ya gel. Çayın ölçüsünü soracağım. Gel oğlum gel. Gel gel. Gel gel ya gel. Gel çayı soracağım gel. Gel. Oğlum sen bu eve niye geldin lan ha? Niye geldin? Ben sana hatırlatayım. Feza gelebilsin diye. Feza gitti sen hala buradasın. Ne yapayım lan ben sana ne yapayım? Ünlü sıkayım lan. Uykunda boğayım mı seni? Bana bak. Bu evden gideceksin oğlum. Gideceksin lan.
Amma civcivi yaptın ya. Gideceğiz oğlum. Tamamen yerleşecek değiliz ya buraya. Zaten annem beni çok özlemiş. Ama ben gideceğim yani, az kaldı ya. Melahat anneye mantı yapmayı öğretip gideceğim.
Oğlum anne deme lan anneme. Ya Rabbim ya. Çay koy bize hadi. Allah Allah ya.
Ay ayaklarıma kara sular indi ama değdi. Çok güzel kıyafetler aldım. Aa, kırmızı hem de çok güzel. Aa, bu da kırmızı ya. Sırtı da bak böyle. Bir de tabii en sonuncusu en güzeli bak.
Nazmiye ver şunları bana.
Vermem, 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 vermem.
Lan ver.
Sen dans kursunu bırak. Vallahi ben bunları ateşe atarım gerekirse.
Lan ikisi aynı şey mi? Ben dans ederken oran buran mı görünüyor?
He değil tabii. Ben de zaten bunları giyip bakışmalı koklaşmalı dans etmiyorum zaten.
Nazmiye ver dedim şunları bana.
Ya vermeyeceğim.
Lan ver dedim bunları.
Verme.
Ha ver.
İyi al tamam hepsi senin olsun. Gidiyorum ben.
Nazmiye!
Nazmiye, kızım nereye gidiyorsun gece gece? Gel içeride konuşalım.
Bırak kolumu ya, gidiyorum ben.
Nazmiye.
Ne?
Bak yapma kızım, bak doğru düzgün konuşalım, olmaz böyle.
Ya? Sen el alemin kadınlarını çevire çevire dans ettirirken iyi. Ben 3 tane kendime elbise aldım, onu mu çok gördün ya?
Ya kızım o senin giydiğin kıyafetler kıyafet mi lan?
Kıyafet tabii. Ya. Elbisemi de giyeceğim, istediğim yerlere de gideceğim. Sana da hiçbir şeyin hesabını falan vermeyeceğim Rıza'cığım.
Nereye gideceksin? Saçmalama, Allah Allah. Gel.
Dışarıdan sesler geliyor.
He, bizimkiler kavga ediyorlar. Boş ver sen dizini seyret, barışır onlar.
Ne oluyor ya gene? Kavga mı var?
Şey bu Rıza abiyle...
Sen karışma lan, sana mı sorduk? Anneciğim nedir bu ses?
Oğlum abinler işte kavga ediyorlar, bahçedeler. Çok merak ediyorsan çık bak.
Vay arkadaş ya. Ulan şu evin olayı hiç eksilmiyor arkadaş ya.
Anneciğim ben de bir bakayım, yardım dokunur.
Ya sen o kıyafetlerle gideceksin ya. Benim nasıl karışıyorsun ya? Ya onun yakışıyor ya. Ya böyle saçmalık olur mu ya?
Ne güzel elbise.
Ya Allah Allah.
Abi ya yenge. Abi dur lan. Ya, yengeciğim bak. Bu soğuyor içeride. Vallahi sessiz olun, uyanmasın çocuk ya.
Eğer bana bir şey olursa Rıza yüzünden gitti deyin. Kızıma iyi bakın, tamam.
Ya bırak numarayı Allah aşkına. Sen hepimizi gömersin, merak etme. Nereye gideceksin gece gece? Ha nereye gideceksin gece gece? Hadi git. Hadi git. Hadi git. Git. Bak terlikleriyle çıkmış gelmiş. Hadi ver şunun ayakkabısını gitsin ya.
Gidiyorum işte. Nereye giderim? Sana mı soracağım ben?
Nereye buluyorsun?
Sen nasıl buldun geçen? Ben de bulurum.
Ya bak.
Abicim, abicim bir sakinleşelim hep birlikte. Konuşalım güzel güzel meseleyi ya. Ben size kahve yapayım. Kahve.
Oğlum abicim demesene lan abime. Vallahi bak koyarım masum su. Hadi abi be. Hadi.
Hadi kahve. Ya ben gelmem.
Ya bırak o benimle konuşmuyorsa ben nasıl konuşuyorum?
Ben gelmem. O gitsin başka o kadınlarla içsen kahve.
Kahve, kahve, kahve. Sen çay iç, çay iç.
Beni delirtme. Anam, anam. Anam, bu ne?
Hoş geldiniz hanımlar. <laughs> Nasıl olmuş ama? Beğendiniz mi?
Oğlum sen işe gitmemiş miydin?
İzin aldım. Evi de köşe bucak bir güzel kırkladım.
Ya sen evi kırklamamışsın, evi baştan yaratmışsın ya.
Aman, elime mi yapıştı sanki?
Anne, perdeleri de yıkamış bak bembeyaz olmuş.
He he gördüm vallahi maşallah oğlum maşallah sana ya.
Ben şu elinizdekileri alayım. Mutfağa geçeyim, hemen yemeklere girişeyim. Siz de rahat rahat bir güzel dinlenin.
Vallahi Allah'ın sevgili kuluyum. Seni anan benim için doğurmuş yeminle ya. Bütün gün ben de kara kara düşünüyordum. Şimdi ben bunları aldım. Akşam evde yemek yapacağım. Sonra akşama nasıl hazırlanacağım diye.
Sen merak etme Nazmiye ablacığım. Sen rahat rahat gidebilirsin. Ben Buse'yle de ilgilenirim. Yemeği olsun, ödevi olsun. Hepsi bende.
Abla değil yenge de bana kurban olam ya. Ben seni dünya ahiret yengenim bundan sonra. Yengesinin gülü. Gel bir sarılayım. Ay. Ay canım benim.
Madem Buse'yle ilgileneceksin ben de akşam rahat rahat dizimi seyrederim ya. Keşke sen benim oğlum olaydın.
Sen öyle bil Melahat anne. Ben seni annem bildim vallahi.
Oy kurban olurum gel bir sarılayım ya.
Ana!
Annem!
Ha, ezber elbise mi? Akşam elbise aldım da ayıptır söylemesi, bak şimdi göstereyim hemen. <laughs> Aa, ne kadar da şık.
Vallahi yenge ne yalan söyleyeyim. Bu renk seni hiç açmamış. Biraz büyük gösterecek seni ne?
Öyle mi diyorsun ya? Hevesle aldımdı ben bunu.
Vallahi 5 yaş büyük gösterir söyleyeyim. Moda gözüm vardır benim yani. Gözüme güvenirim.
Ben akşama kızları çatlatacağım kıskançlıktan diye hala gencim dipdiriyim diye almıştım ben bunu. Nasıl yapacağım şimdi?
Ben dedim de bana inanmadı.
O iş bende. Rahat ol.
Sesli harf diyor ya, sesli. Yozgat'ın y'si ya. Salak demiyor ki dese çıkacak.
Ne koktu be böyle ekşi ekşi.
Amcamın ayağı kokuyor.
Ne diyorsun kız? Benim ayağım kokmaz.
Erkut, şu elin çocuğundan da utanmıyorsun ha. Kalk git çoraplarını değiş, ayaklarını yıka.
Ya tamam ya, Allah Allah. Hep Atilla yüzünden ya, yemin ederim evde ayağımızı da uzatamıyoruz artık.
Alo anne. Hollanda'da mısın? Geziyorsun. Ha yok, öylesine aradım ya. Tamam, sonra konuşuruz. Alo baba. Baba bir süreliğine sizde kalsam olur mu? Kalacak yerim yok baba. Ya otelde kalmayı ben de biliyorum. Param var, para göndermene gerek yok. Param istedim senden. Başkasının ailesi bile bana bir yer buldu. Sen koca evinde bir yer bulamadın ya. Gelmem baba, gelmem, tamam. Sana ailenle mutluluklar. Hadi Allah rahatlık versin.
Kıvırcık. Gel ya, gel sen böyle yatakta yat, gel.
Ne oldu ya, niye?
Benim belim ağrıyor zaten, vallahi yer yatağa daha iyi gelir. Hem sen yatak istiyordun, daha rahat bura. Gel gel, gel vallahi yat burada, gel. Geç. Geç geç. Al istersen yastığımı da, benim şimdi kafam şeydir. Biraz pis olabilir. Heh.
Sağ olun.
Ya Kıvırcık, sen burada kalabilirsin ha. Yani işte bir hafta falan ya da yani ne kadar istersen. Annemler falan da dinleniyor böyle, iyi oluyor biliyor musun? Yani iyi ev işi yapıyormuşsun. İstediğin kadar kal burada. Sıkıntı olmaz.
Vallahi mı?
Ha, yatarız işte böyle.
Teşekkür ederim ya.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında? Yalancı taçlar başında durmaz, Kötü kız olmazsan. Afilli aşklar böyle mi başlar yol ortasında?